Sen muhalif bir sanatçı mısın?
Sanat kendi kendine muhalif bir şeydir zaten.
Bir sanatçı muhalif olmak zorunda mı bu anlamda?
Yok, öyle bir zorunluluğu yok.
Bir de neye muhalif tabii, o da var.
Neden biliyor musun? Çünkü sanat dediğin şey o kadar homojen bir şeydir ki bir kalıba girdiği zaman biter. Yani dile döküldüğü anda bile, kelime bedenine büründüğü andan itibaren biter. O zaten halle verilen bir şeydir. Sanat da onun için çok değerlidir zaten. Yani yandaş, muhalif, o, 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 onlar çok eskidi artık ya. Ben duyduğum zaman böyle sıkılıyorum abi diyorum. Of. Mesela bu ara Twitter'a niye yazmıyorsun diyorlar. Abi o kadar sıkıcı oldu ki her şey artık. Aynı teraneler dönüyor, o yazıyor, yazıyor, oradan öbürü kışkırtıyor. Abi görüyoruz artık, yapmayın bunu. Bir de vakit de çok daraldı artık. Yani zaman hızlandı, insanlar sıkıldılar, çok dardalar. Ondan dolayı ben bu ideolojik şeylerde insanların çok net olarak kalın duvarlara sahip olduklarında yanlışlara saptıklarını düşünüyorum. Sağda solda fark etmez yani.
Sen kendi ideolojik duruşunu, bakış açını, dünyanı nasıl tanımlıyorsun?
Özgürlükçü, saygılı, yani saygı duymak gerektiğini düşünüyorum herkese. Çünkü dediğim gibi coğrafyasında doğduğu, büyüdüğü ortamın gerektirdiği gibi bir yapılanma olduğu için herkeste onlara göre refleksler gelişiyor ya. Tabii ki de bir diğerinin e, özgürlüğünü önle, e, üst, boşa saymadığı sürece bence doğru harekettir. Ama bizim memleketimiz her zaman için kendi yapısının içerisinde müthiş tutarlı, hmm. kendi coğrafyasına sahip, çok da misafirperver ve çok da derin bir yapıya sahiptir. Ee, bunlar halkın içerisinde baktığınız zaman görürsünüz ama sosyal medyada orada burada yoktur.
Ben senin sosyal medya hesabında e, çok güzel bir paylaşım gördüm. Ben Attila İlhan hayranıyımdır. Çok severim yani. Çok müthiş bir şairdir.
Müthiştir.
Çok güzel bir konuşmayı bulmuşsun sen. doksanlardan muhtemelen evet. e, bir arşiv. Orada büyük şair diyor ki e, Türkçülükle ırkçılığın, faşizmin falan hiçbir alakası yok. Bunu Nazilerin kırklarda yaptığı bir numaradır bu diyor.
Evet, evet.
Ben özetle söylüyorum.
Tabii tabii.
E, hatta ülkücülükle de yoktur alakası. Burada da bir Amerikan emperyalizmi etkisinden bahsediyor Attila İlhan.
Tabii.
E, esasen diyor Türkçülük bir anti-emperyalist bağımsızlık sevdalılarının e, bir tavrıdır, hareketidir. Örnek olarak da Mustafa Kemal'i veriyor.
Çok o kadar net ki.
Ben şunu çok merak ediyorum. Senin mesela paylaşımlarını, yani kendi sohbetlerimizden hayata tavrını falan biliyorum ama birçok insan senin e, ideolojik bakış açını, dünya görüşünü bilmiyor.
Evet.
E, o yüzden Attila İlhan'ın bu konuşmasından referansla bu soruyu sormak istiyorum.
Tabii.
Senin bakış açın nasıl? Sen nasıl? Türkçü müsün mesela sen?
Abi ben bir şeyci olmanın e, doğru bir açılış olduğunu düşünmüyorum. Neyseniz bir kere bulunduğunuz coğrafya, yaşadığınız ortam ne gerektiriyorsa bir kere öyle açılıyor sayfa. Film oradan açılıyor. Bana göre biz doğduğumuzdan beri bugüne kadar geldiğimizdeki çok değişik dönemler de gördük.
Bizim için, bizim halkımızın yapısı o kadar kendi içinde, kendi kurallarını yazan bir sistemi var ki biz tutucu bir halk değiliz normalde. Biz çok ileri kafalı, çok açık kafalı bir halka sahibiz normalde. Bunlar daha sonradan öğretilen bir şekilde içeriye girip bir galebe çalma haliyle beraber kontrol altında onun onlara bir takım artılar sağlayıp onlara bir taraftarlar toplayıp başka başka öbekler haline gelmeleridir. Bizim halkımıza baktığımız zaman inanılmaz bir genişlik, ileri görüşlülük, aslında acayip bir edep, ahlak müthiştir yani. Birazcık çıkalım bakalım. Oradaki insanların birbirlerine, kadına bakış açıları, yani mesela bir soralım bakalım Anadolu'da normalde birazcık bir gidip kadın ne demektir aslında baktığınızda evin sahibi kadındır normalde. Bu daha sonradan işte bir takım öğrenimlerle bazı şeyleri yanlış okumalardan, bazı şeylerin altı çizilerek söylenmesi gerekiyor. Bir şeyleri yanlış okuduğumuz için işler yanlış yerlere gidiyor. Yani ataerkil bir şey falan olması, tamam erkek tabii ki de bir şey, bir yani kadın ve erkek ve işte ondan sonra aile, bunu minimize ettiğin zaman, maksimize ettiğin zaman ülke olur, minimize ettiğin zaman aile olur. Böyle baktığın zaman bizim ülkemizin tamamı ülkesine aşıktır, bayrağına aşıktır. Bazı konularda kendi tarafına, kendi e, değirmenine su taşımak isteyen bazı şeyler olabilir, çıkıp bir toplaşmalar. Onlar da kendi kendilerine yaşarlar. Halkın karakterini, genetiğini değiştiremezler.